Şu an elimde gördüğünüz bu ürün gizli kameraların yerini tespit edebiliyor. Ürün Baseus markasına ait bir ürün. Kutusundan çıkartalım. Tip C şarj kablosu ve ürünün kendisi çıkıyor. Ürünü çalıştırmak için tek yapmanız gereken arkadaki butonuna basmanız ve ışıklarının yandığını görmeniz. Ürün çalıştıktan sonra yapmanız gereken içindeki mercekten yalnızca bakmak. Bu şekilde etrafınıza bakarak gizli kameraların merceklerini görebiliyorsunuz. Yaptığım testleri şimdi birlikte izleyelim. Size gösterebilmek adına videoyu telefonumdan çekiyorum ve ürünü çalıştırdıktan sonra merceği kameraya denk getirecek şekilde koyuyorum. Ve gördüğünüz üzere kameranın merceğinin olduğu yer kırmızı yanıyor. Şimdi de farklı bir kamerada deneyelim. Burada da durum aynı şekilde ve açma kapama butonuna bir kere daha bastığınızda böyle yanıp sönmeye başlıyor. Böyle daha rahat görüyorsunuz. Bir nokta yanıp sönmeye başlıyor çünkü. Günlük ev olabilir, oteller olabilir. Böyle yerlerde bu tarz şeyler olabiliyor veya umumi tuvaletlerde de olabilir. Hani böyle tedirgin hissettiğiniz bir yer varsa zaten küçük bir ürün çıkartıp etrafa bakabilirsiniz.